Herkese merhaba. Bugün aslında biraz dopamin bağımlılığı ile ilgili bilgi vermek için hani video çekmeye karar verdim. Çünkü e, popüler kültürde şu an dopamin bağımlılığı çok fazla e, gündem olan şeylerden bir tanesi. Aslında biraz böyle haz bağımlılığı olarak da tanımlanabilir. E, çünkü şu an gerçekten toplumda her şey herhalde e, kısa süreli hazlara yönelik hani yapmaya başladık. Aslında hani asıl olan e, hayatımızda asıl olması gereken e, mutluluk, yani serotonin çok önemli. Ama nedense e, şu an toplumun tamamı e, biraz böyle sosyal medya ile birlikte de çok fazla hani artan dopamin bağımlılığı, yani aslında kısa süreli hazlara doğru gidişler. E, hayatımızda aslında bunları biraz böyle uzun süreli mutluluklara çevirecek şeylere dönüştürmek lazım. Aksi takdirde bağımlılıklar gelişmeye başlıyor. Sosyal medya bağımlılığı, kumar bağımlılığı, işte bahis bağımlılığı gibi bağımlılıklar aslında bu e, dopamin bağımlılığının bir paterni. Ama şu an mesela e, birçok siteye bakıyorum. Birçok siteyi inceliyorum. Buralarda herkesi böyle hani kısa süreli hazlara yönlendirecek işte çark çevirmeler, e, oradan kazanılan ödüller, oranın kısa süreli mutlulukları, hazları insanları buralara yönlendiriliyor. E, ve bunu yaptıkça da aslında beden bu kısa süreli hazları istemeye yöneliyor. Çünkü mutluluk için biraz emek gerekiyor. Biraz çaba gerekiyor. Mesela işte tenis öğrenmek e, ve tenis oynamaya başlamak, ondan e, mutlu olmak biraz emek isteyen bir şey. Ya da işte bir kişisel gelişimle ilgili bir şeyler öğrenmek, bir şeyler karalamak, bir şeyler yazmak, e, bir hikaye oluşturmak, bir kitap yazmak, e, bir konuyla ilgili bilgi sahibi olmak, yüksek lisans yapmak e, ya da bir sporda başarılı olmak. Bunların hepsi insanlara aslında serotonin sağlayan şeyler. Yani mutluluk sağlayan şeyler. Ama bunların hepsinde de emek var. E, dopamin bağımlılığında aslında haz bağımlılığı dediğimiz şeyde ise kısa süreli, çok fazla emek gerektirmeyen e, ve hemen aslında o duyguyu bana sağlayan şeyler olduğu için biraz daha e, bizim e, kolay bağlanmamızı sağlayan şeyler. Dolayısıyla aslında hayatımızda şunu yapmamız gerekiyor. Kısa süreli hazlar evet insanı hani o an için çok mutlu eden şeyler. Ama e, gerçekten mutlu olmak istiyorsanız uzun süreli emek veren ve bizi mutlu edecek şeylere e, yönelmekte fayda var. E, böyle bir e, video çekmemin amacı toplumda şu an hani bunun çok fazla yaygın olduğu ve buna dikkat etmemiz gerektiğiyle ilgili biraz e, bilinçlendirmek için e, bu videoyu çekiyorum. Hepinize iyi bir hafta diliyorum. Görüşmek üzere. Herkese merhaba. Bugün aslında biraz dopamin bağımlılığı ile ilgili bilgi vermek için hani video çekmeye karar verdim. Çünkü e, popüler kültürde şu an dopamin bağımlılığı çok fazla e, gündem olan şeylerden bir tanesi.